Güne bakışa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce Profesör Doktor Süleyman Pampal konuğumuzdu. Kentsel dönüşüme vurgu yaptı hocamız ve Balıkesir Sındırgı'yı konuştuk ve yine konuşmaya devam edeceğiz. Jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz katılıyor yayınımıza uzaktan bağlantıyla. Hem Balıkesir'i konuşacağız hem de on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yıl dönümünde Türkiye'de yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarını ve deprem gerçeğinin, felaketinin ne kadar farkında olduğumuzu hemen geçelim sohbetimize. Okan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, hocam en sıcak konu tabii ki Balıkesir Sındırgı. E diğer yandan bir de on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yıl dönümü. Ee, ve Türkiye bir deprem ülkesi. Bunun hepimiz farkındayız ama tabii neler yapıyoruz birazdan soracağım size de. Bu Balıkesir Sındırgı'da on beş binden fazla deprem sanırım alışılmışın çok dışında bir durum. Santorini yılın başında yüzlerce depremle sallanmıştı. Ee, yine aynı manzarayı bu kez biz burada görüyoruz. Ne oluyor? Balıkesir Sındırgı'da alışılmışın dışında bir durum mu gerçekten?
Evet, e, aşağı yukarı on Ağustos'tan bugüne kadar geçen doksan günü aşkın süre içerisinde on yedi bin civarında deprem oldu. E, bu tabii çok yüksek bir rakam. E, altı nokta birlik iki tane yıkıcı deprem meydana geldi bu seri içerisinde. Biri on Ağustos'ta, ondan sonraki de yirmi yedi Ekim'de olmak üzere. Santorini'de e, yılın başında Ocak-Şubat aylarında yirmi beş bin deprem olmuştu. Türkiye açısından bu kadar yoğun depremin olduğu bir deprem fırtınası e, sanıyorum daha önce yaşanmadı. E, on Ağustos depremi olduktan sonra bizim beklentimiz birkaç hafta artçıların olması ve sonra depremin sönümlenmesiydi. Özellikle de Sındırgı'nın kuzeyinde bu artçıların yoğunlaşmasını bekliyorduk. Fakat süreç içerisinde baktığımız zaman hem artçılar olmaya devam etti aradan geçen süreçte, hem de e, artçıların önemli bir kısmının beklediğimizin aksine Sındırgı'nın güneyinde görülmeye başladığını gördük. E, bu tabii bizim çok beklediğimiz bir şey değildi. Çünkü fayın karakteriyle pek uyumlu bir e, gidişat değildi. E, arkasından yirmi yedi Ekim'de altı nokta birlik ikinci bir deprem geldi. Tabii bu da bilim camiası içerisinde bazı tartışmalara ya da fi-, fikir görüşlerine, e, neden oldu. Bunlardan bir tanesi, e, Sındırgı fayının güneyinde ikinci bir fayın olma olasılığı ki özellikle, e, yirmi yedi Ekim ve sonrasında meydana gelen depremlere baktığımızda bunların büyük ölçüde ana Sındırgı fayının güneyinde pek beklenmedik bir yerde olduğu, dolayısıyla burada bir fay olma olasılığının yüksek olduğu yönünde görüşler belirdi. İkincisi, bu kadar deprem fırtınasının sadece bir ya da iki fayla açıklanamayacağı, yer altında bir magma hareketliliğinin olabileceği yönünde bir görüştü.
Hı hı.
E, bu konuda da farklı fikirler olmakla birlikte varlığını ispat eden bir çalışma bildiğim kadarıyla henüz yapılmadı. Daha önce M T A'nın yaptığı bazı çalışmalar var. Bu yönde pozitif bir takım görüşler var. Ama bu konuya özel bir çalışma yapılıp yer altında şu bölgede, şu büyüklükte bir magma kütlesi var şeklinde bir çalışma henüz yapılmadı.
Okan Hocam, burada magma kaynaklı ya da fay kaynaklı. Bizim için bu bir şey ifade eder mi?
Hayır, sadece bilimsel anlamda bir şey ifade eder. İkincisi de e, gelecek depremlerin nerede nasıl yoğunlaşabileceği anlamında belki bilimsel çıkarımlar yapılması gerekir. Asıl önemli olan depreme hazırlığın yapılmasıdır. E, on Ağustos'ta olan depremde bildiğim kadarıyla yedi yüz civarında bina Sındırgı'da hasar gördü.
Hı hı.
Tabii bu binaların yerine yenilerinin yapılması gerekiyor ki e, halkımız yerleşmeye, çalı, yaşamaya devam etsin. Bu anlamda belki depremlerin neden olduğu, nereden kaynaklandığı önemli olabilir. Yeni yerleşim yerlerinin e, mevcut depremlerin kaynağından uzak bir yerlere yapılması, daha iyi zeminlere yapılması gerekiyor. Bu da e, mevcut e, deprem etkinliğinin niçin olduğunun anlaşılmasıyla ancak gerçekleştirilebilecek bir çalışma.
Sarsıntılar peki devam eder mi Okan Hocam? Bir de buna süre vermek mümkün mü? Şu kadar daha devam eder demek.
Buna net süre vermek pek mümkün değil ama e, geçmişte Türkiye'de ya da dünyada yaşanmış deprem fırtınaları var. Deprem fırtınası dediğimiz olay çok farklı büyüklükte depremlerin iç içe geliştiği bir etkinlik. Ani olarak başlıyor. Bazen birkaç gün içerisinde sönümleniyor. Bazen ise yıllarca sürebiliyor. Ama biz en azından mevcut gidişata bakarak yılbaşına kadar bu etkinliğin sürebileceği kanaatindeyiz. Ee,
Sönümlenerek mi devam eder? De, ama
Evet, yani ge- genel olarak e, bazen azalıyor fakat bazı artışlar gösteriyor. Örneğin dün ve evvel gün e, bir artış yaşandı. dört dokuza kadar varan e, büyüklükler gerçekleşti. İki gündür, yani dün ve bugün biraz daha sakin. E, normal koşullarda bu etkinliğin azalması, sönümlenmesi ve insanlar tarafından hissedilemeyecek büyüklüklere düştükten sonra da tamamen yok olmasını bekleriz.
peki Okan Hocam, tarihine baktığımızda bölgenin, Ege bölgesinin belki de büyük depremler söz konusu değil mi? Balıkesir'de, Çanakkale tarafında ya da Ege'nin diğer yerlerinde.
Şimdi Ege bölgesi, e, Türkiye'nin dört yüz seksen altı tane fayı var bilinen. Yeni yapılan çalışmalarla bu beş yüz ellinin üzerine çıkacak sanıyorum. Bunun yaklaşık iki yüzden fazlası Ege bölgesinde yer alır. Ege bölgesi çok sayıda fay olan bir bölgedir. Fakat bu bölgenin bir diğer özelliği bu fayların kısa olmasıdır. Ee, Kuzey Anadolu fayı gibi, Doğu Anadolu fayı gibi, yani bizim bin dokuz yüz otuz dokuzu, doksan dokuzu ya da iki bin yirmi üçü oluşturan, e, faylar gibi uzun değildir. Bu da çok büyük deprem olmasını engeller. Ama Ege bölgesinin tarihine baktığımızda bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, yetmiş birde örneğin Burdur depremi, bin dokuz yüz yetmişte Gediz depremi, bunlar yedi, yedi nokta bir, yedi nokta ikilere kadar çıkabilmiş depremlerdir. Dolayısıyla Ege bölgesinde biz yedinin üzerinde deprem beklentisinde çok fazla değiliz. E, bunun altındaki depremler ise Ege bölgesinde hep yaşanmıştır. Bundan sonra da yaşanacaktır.
Fakat Okan Hocam yedi yüz elli olmasa bile altı nokta birden bahsettiniz. yedi yüzden fazla e, yık, hasar ama aynı zamanda bir can kaybı yaşanmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. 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 Evet.
Sonra on Ağustos'ta yine yaralanmalar vardı yüksekten atlama ya da düşme sebebiyle.
Evet.
Yani altı nokta bir bile bizim için maalesef büyük bir deprem gibi görülüyor.
Biz zaman zaman geçmişe baktığımız zaman dört buçuk büyüklüğündeki depremde, beş büyüklüğündeki depremde bile can kayıpları vermiş bir ülkeyiz. Bu bizim depreme hazır olmamamızın bir sonucu. Yoksa dünya ölçeğinde özellikle gelişmiş ülkelere baktığınız zaman genellikle hasar sınırı altı buçuk civarlarıdır. Yani altı buçuğu geçtikten sonra yıkıcı olmaya başlar bir deprem. Onun altındaki değerlerde hasar vermek, can kayıpları vermek depreme hazır olmamanın doğrudan sonuçlarından bir tanesi.
Okan Hocam bin dokuz yüz doksan dokuz, on yedi Ağustos doksan dokuz, ardından on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz, aradan geçen yirmi altı yıl. yirmi altı yılda neler değişti diye soracağım ama sanırım bu sorunun yanıtı oldukça açık. Çünkü altı Şubat iki bin yirmi üçte elli binden fazla kişi can verdi. Niye bir türlü yol kat edemiyoruz? Kocaeli Gebze'de kocaman yedi katlı bir bina yan yattı, bir maket gibi, oyuncak gibi. Ee, Konya'da Zümrüt Apartmanı yanlış hatırlamıyorsam seksen dokuz kişiye mezar olmuştu.
Evet. Kartal'dan benzer bir şey yaşandı.
Kartal'da, yani hocam binaları yaparken de çürük yapmışız. Ardından kaçak katlar çıkmışız, yetmemiş kolon kesmişiz. Ee, sizce baktığımızda Türkiye niye depreme hazır değil?
Şimdi bakın bin dokuz yüz yirmili yıllarda Atatürk Trabzon'a gider. Trabzon'da bir seyahatteyken Erzurum'da deprem olduğunu haberi gelir. Seyahatini yarıda keser ve Erzurum'a gider. Ee, Erzurum'da yaptığı incelemeler sonunda oradaki perişanlığı görür ve şunu söyler. Der ki bir afet olmadan önce gerekli tedbirleri, tedbirleri almak gerekir. Afet olduktan sonra dövünmenin hiçbir yararı yoktur. E, bu sözlerin arkasından bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye'nin en büyük depremi Erzincan depremi yaşandı.
Erzincan.
Erzincan depreminde o dönem Türkiye'nin nüfusu on yedi milyon iken otuz dokuz bin can kaybı oldu. Onu bin dokuz yüz kırk ikide, kırk üçte, kırk dörtte, elli yedide, altmış yedide ve doksan dokuzda depremler izledi. Biz tabii her depremden sonra yönetmeliklerimizi değiştirdik. Daha güçlü, daha depreme dayanıklı binalar yapılmasını sağlamak üzere. Ama maalesef bunlara çok fazla uyamadık. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi olduğu zaman, e, yıkıntılara ulaşamadık. Kişileri oranın altından çıkartamadık. E, çok ciddi bir gelişme yaşandı ondan sonra. Özellikle, e, depremdeki arama kurtarma ekiplerimizde oldukça, e, tatmin edici gelişmeler yaşadık. Ama tabii esas olan arama kurtarma değil ya da yara sarma değil. Bu konularda gayet iyi olduğumuzu söyleyebilirim dünya ölçeğinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama önemli olan yara almamaktır, hasar almamaktır. O konudaki önlemlerimizi ise maalesef çok göz ardı etmiş durumundayız. Bu bakımdan bakıldığı zaman ha bin dokuz yüz otuz dokuz depremi, ha doksan dokuz depremi, ha iki bin yirmi üç depremi, depreme hazırlık anlamında yeterli bir seviyeye maalesef gelebilmiş değiliz. doksan dokuz depreminden sonra çok konuşulan şey milat olacak ve bundan sonra artık depreme hazır olacağız demekti. Ama maalesef bu milat henüz gerçekleşmedi. Bugün Türkiye'nin belli bölgelerinde bilinen ya da bilinmeyen de olası deprem kaynakları var. Bu kaynakların yaratacağı hasarın, e, ülkede çok ciddi boyutta zarar vermesi, e, bekleniyor. Örneğin Marmara depremi gibi, örneğin, e, Bingöl Yedisu depremi gibi, örneğin, e, Elazığ Bingöl arasında Palu civarında olduğu gibi. Tabii bütün bu bölgeler aslında sismik olarak çalışılmış deprem beklentisinin olduğu yerler ya da Ege bölgesinin farklı kesimleri gibi. Biz bunları bildiğimiz halde bunlara önlem alamadık. Bu önlem alamamamızdaki temel nedenlerden bir tanesi ekonomik durum.
Depreme dirençli olmanın temel koşullarından bir tanesi sosyoekonomik anlamda dirençli olmak demektir. Ee, biz bunu çok iyi beceremedik. Ekonomik durumumuz toplumsal olarak çok iyi olmadığı için depreme karşı yapılması gereken harcamaları maalesef yapmadık, yapamadık. Ee, bu konuda ikinci önemli faktör de eğitim. Ee, eğitim olmayınca, farkındalık olmayınca maalesef çok fazla hazırlık yapmak da mümkün olmuyor. Biz eğitim sistemimiz içerisinde afet farkındalığını ve afetle mücadelenin nasıl olması gerektiğini çok iyi yerleştiremedik. Bugün ufak bir sarsıntıda bile, belki hiç hasar almayacak bir sarsıntıda bile balkondan atlayanların, merdivenden düşenlerin olduğuna bakarsanız toplumsal olarak depreme çok da hazır olmadığımız gerçeği maalesef ortaya çıkıyor.
Okan Hocam, aslında hiçbir afete hazırlıklı değiliz. Deprem belki en ağırı ama sel felaketleri, çığ felaketi, diğer daha birçok felaket maalesef üst üste acılar yaşıyoruz. Yani geçen haftadan bu yana e, bugün daha üzücü bir haber var işte. Kocaeli Gebze, Kocaeli Dilovası, ardından Diyarbakır'da viyadük çöktü, dört emekçi can verdi. Ee, yine başka bir felaket yaşadık. Bir uçak kazası, maalesef yirmi canımız şehit oldu. Yani Okan Hocam, Türkiye bir felaketler ülkesi gibi. Yani ders çıkartmayan da bir toplumuz. Sanki o farkındalığı da sağlayamamış gibiyiz. Şimdi şunu soracağım. Bu doksan dokuz depreminden bugüne geçen yirmi altı yılda sürekli sarsıntılar da yaşanıyor. Deprem yorgunu binalar ya da kaçak kat çıkılan binalar, kolon kesilen binalar. Tespitler devam ediyor tabii, incelemeler. altı yüz seksen bin binadan bahsediliyor İstanbul için. altı yüz seksen bin e, konut deniliyor ama sanırım bina ya da konuttur.
Bina.
Bina mı hocam?
Bina, evet.
Yani bunu düşündüğümüzde aslında tablo çok daha ağır olabilir gibi. altı Şubat depremi Allah göstermesin Marmara'da yaşansaydı durum ne olurdu düşünmek bile istemiyor insan.
Evet. Tabii Marmara'da bir deprem, e, özellikle yedinin üzerine çıkabilecek büyüklükteki bir deprem, Türkiye açısından baş edilmesi çok zor bir problem olur.
Hı hı.
E, bunun birkaç nedeni var. Şimdi afetin büyüklüğü aslında son derece önemli olmakla beraber e, iki tane önemli faktör daha var. Bunlardan bir tanesi afetin ne kadarlık bir bölgeyi ya da topluluğu etkilediği problemi.
Hı hı.
E, Türkiye nüfusunun yirmi milyonluğu, seksen altı milyonun yirmi milyonu, belki gündüzleri daha fazlası İstanbul'da yaşıyor. Tabii böyle bir afette sadece İstanbul değil, Marmara bölgesi etkileneceği için tüm Marmara bölgesini katarsanız sanıyorum yirmi beş milyon ya da yirmi altı milyon civarında bir nüfusu etkileyecek.
Alaska'da dünyanın en büyük depremi oldu ama hiçbir zarar vermedi. Çünkü orada nüfus yok, yaşayan kişi yok. E, dolayısıyla afetin ne kadarlık bir topluluğu etkilediği önemli bir kavram. Marmara'da böyle bir deprem büyük bir e, nüfusu etkileyecektir. Bu nüfus da e, iki bin yirmi üç depremindeki on bir ilden daha büyüktür. E, orada sanıyorum on bir milyon civarında kişi etkilendi bu depremden. Bu olası Marmara depremi yirmi altı milyon kişiyi etkiler. İkincisi, Türkiye'nin bildiğim kadarıyla gelirinin, e, kişi başı, e, milli gelirinin yüzde kırk civarını Marmara bölgesi üretiyor. Tabii bu aynı zamanda sadece, e, insan hasarı ya da yapı hasarı değil, ekonomik anlamda da doğrudan ya da dolaylı hasarlara yol açar. iki bin yirmi üçün maliyetinin yüz elli yüz elli dört milyar dolar civarı olduğu söyleniyor. Marmara'da böyle bir afet yaşanırsa elbette ki ortaya çıkacak ekonomik tablo çok daha zor olacaktır. İstanbul'daki yedi yüz bine yakın binanın önemli bir kısmının da depreme hazır olmadığı. İstanbul'da bir milyon iki yüz bin civarında bina var. Bunun yedi yüz bininin farklı derecelerde hasar alabileceği belirtiliyor. Tabii ortaya çıkacak tablo baş edilmesi son derece güç. Türkiye'nin koşullarıyla, e, üstesinden gelmesi zor bir hasar olacak gibi görülüyor. İnşallah böyle bir hasar gerçekleşmez ya da biz, e, bu hasar gerçekleşmeden önce depreme hazır hale geliriz. Benim şahsen çok ümidim olmamakla birlikte.
Vallahi Okan Hocam, bizim uzman olmayarak da ümidimiz çok az. Çünkü İstanbul'u düşündüğümüzde o itfaiye araçlarının giremediği şu anda mevcut durumdaki ara sokaklar, e, çürük çarık binalar, kendiliğinden yıkılan binalar, kaçak kat çıkılan binalar, bir türlü hırsını engelleyemeyen insanların e, çarpık oluş, çarpık bir şekle dönüştürdüğü bir İstanbul maalesef keşmekeşin ve bir türlü toparlanamamanın tezahürü olacak o deprem felaketi olduğu zaman.
Evet.
Okan Hocam, zamana ilgili, ilişkin tartışmalar var. Herhangi bir yerle ilgili ben hiç sormuyorum uzmanlara ne zaman olacak diye.
Evet.
Ee, sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Şu zaman olacak, bu zaman olacak ya da şu büyüklüğün üzerinde olacak demek doğru mu ya da mümkün mü?
Şimdi şöyle, biz, e, depremin bir defa zaman anlamında ne zaman olacağını söylemek dünyanın hiçbir ülkesindeki hiçbir bilim adamına nasip olmadı.
Geçmişte Çinliler bu konuda en başarılı çalışmaları yaptılar. Bir depremi önceden bildiler, bir takım öncü depremler vardı, bir takım işaretler vardı ama bir sonraki depremi bilemediler ve o günden bugüne de bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra depremin önceden zamanının belirlenmesi konusundaki çalışmalara e, bilim kuruluşları çok fazla kaynak ayırmamaya başladı.
Hmm.
Çalışmalar var, yapılıyor ama şunu söylemek mümkün. Her bir deprem ya da depremi oluşturan fay tıpkı insanlar gibi, hiçbir insanın karakteri bir ötekine benzemediği gibi hiçbir fayın karakteri de bir ötekine benzemiyor ve bu faylar her depremden sonra da karakterlerini değiştiriyorlar. Dolayısıyla bizim e, bir takım olasılıkları hesaplamak dışında net bir zaman vermek gibi bir imkanımız yok. Büyüklük konusuna gelince, büyüklük konusunda gerek geçmiş depremler, gerek fayın boyu, gerekse o boydaki fayların geçmişte ürettikleri depremler dünyanın farklı bölgelerinde dikkate alınarak bir yaklaşık büyüklük vermek mümkün. Burada verilen büyüklük de olası en büyüklüktür. Çünkü en büyük değerdir. Çünkü biz eğer depreme karşı önlem alacaksak veya başka bir afete karşı olası en büyük etkiyi gözetmek zorundayız. Mesela Marmara için yedi buçuktur deprem senaryo miktarı. Ama bu altı büyüklüğünde bir deprem olmayacağı, beş buçuk büyüklüğünde bir deprem olmayacağı, yedi büyüklüğünde bir deprem olmayacağı anlamına gelmez.
Hmm.
Biz olası en kötü hasarı, en kötü durumu hesaplayıp önlemleri ona göre almak zorundayız. Dolayısıyla biz e, geçmiş depremlerden hareketle, faylar üzerinde yaptığımız çalışmalarla, tarihsel kayıtlarla, uydudan yaptığımız ölçümlerle depremler için bir olası zaman dilimi veririz. Ama bu zaman dilimine de birebir uyulacak diye bir kuralı kimse beklemez.
Peki bu kadar depremin ardından bu yorgun binalar meselesi. Şimdi e, ha şunu da sorayım. Fay hatları üzerindeki yerler, mesela deprem olan bölgelerde yeniden aynı yere yapılaşmalar. Mesela bir şehri taşımak, faydan uzaklaştırmak yap, e, ihtimal dahilinde mi?
Evet.
Mesela Gemlik'le ilgili tartışma vardı yıllar önce.
Bu, evet.
Siz de hatırlarsınız hocam.
Bu sosyal olarak e, pek mümkün değil. Bakın bunun en iyi örneklerinden bir tanesi Hatay'dır. Hatay çok tarihi dönemlere, milattan çok öncelere uzanan bir e, bölge ve bölgede e, mesela altmış beş yılında, milattan sonra yanılmıyorsam altmış beş yılında olimpiyatlar yapılırken bir deprem olur. iki yüz elli bin kişi tarihi kayıtlara göre can kaybeder. O Roma döneminde olan bir şeydir.
Hı hı.
Onu izleyen dönemde de hep büyük depremlerden etkilenmiştir Hatay. Ama Hatay'ı taşımak mümkün olmamıştır. Bugün de altı Şubat ve yirmi Şubat depremlerinde Hatay ciddi hasar gördü. Yine Hatay aşağı yukarı aynı yerlere inşa ediliyor. Sosyal olarak insanların bir yerden bir yere taşınması pek mümkün görülmüyor. Ekonomik olarak da oldukça güç bir kavram. Dolayısıyla burada yapılması gereken şey depreme hazır hale gelmek. Yani bugün inşa edilen yapıların gelecekte yine böyle bir büyük depremle karşılaşma olasılığı nedir? Bu olasılıkla baş etmesi gerekir, baş etmesi istenir. Ee, o nedenle şehirleri taşımaktan çok e, şehirleri depreme dayanıklı hale, dirençli hale getirmek gerekir. Burada faylarla ilgili bir konuya da değinelim. Türkiye'nin yirmi dört ilinin merkezi, yüz on ilçesi, beş yüzden fazla köyü doğrudan fay üzerine oturur. Fay üzerine oturan yapılarda bir büyük deprem gerçekleştiği takdirde e, bu yapıların pek kurtuluşu olmaz. Bu sarsıntının dışında başka bir hasar biçimidir. Binaları yırtabilir, farklı parçalara ayırabilir. O nedenle bu illerimizde, bu yirmi dört ilimiz başta olmak üzere, yüz on ilçemiz başta olmak üzere, fay hatlarının detay çalışmalarla belirlenmesi ve bunlar üzerindeki dar şeritlerde yer alan binaların zaman içerisinde oradan uzaklaştırılması ve bu alanların yeşil alan olarak değerlendirilmesi gerekir. Bu konuda da oldukça fazla gayret göstermiş olmamıza rağmen bir arpa boyu dahi yol ilerleyemediğimizi, bu illerin içerisinden geçen fayların imar planlarında pek de yer almadığını söylemek mümkün. Tabii yorgun binalar kavramı benim çok uzmanlık alanım değil bir yer bilimci olarak. Ama bunu herkes çok rahatlıkla söyleyebilir ki bir bina depremden etkilenmişse içerisinde görünür ya da görünmez hasarlar gerçekleşebilir. Bunu bir defa, iki defa, üç defa, beş defa tekrarlarsanız o binadaki hasarlar artacaktır. Bunu hep ifade ederler. Boksörün yediği bir yumrukla yıkılmaz ama ikinci, üçüncü, dördüncü de yıkılır diye bir benzetme yapılır.
Üst üste gelince.
E, binalar açısından da e, tabii tekrarlı depremlerden etkilenmek pek istenen E, ve olumlu bir durum değil.
Son sorum yine fay hatları üzerine olacak. Şu anda Türkiye'nin bu e, deprem tehlike haritası var. Belli faylar e, söz konusu.
Evet.
Şu ana kadar bildiğimiz çalışmalar ve depremler neticesindeki durum bu. Peki kıtaların hareketi devam ettiği için yeni fayların ortaya çıkması söz konusu mu?
Şimdi yeni fayın ortaya çıkması çok çok zayıf bir ihtimal. Bir fayın oluşması için insan ömrünün çok çok üstünde bir zamana ihtiyaç var. O nedenle yeni bir fay oluşma ihtimali, mevcut bir fayın e, aktivitesini yitirmesi insan ömrüyle kıyaslandığı zaman çok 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 zayıf bir olasılıktır. Ama e, bir takım fayları biz yeni bulabiliriz. Yani fay orada vardır ama biz yeni bulabiliriz.
Hı hı.
Bunun birkaç tane nedeni var. Bir tanesi çok detay çalışma yapılmamıştır orada. E, yapılacak ilerideki daha detay çalışmalarla bu ortaya konabilir. İkincisi bizim elimizdeki haritalar, diri fay haritaları, geçmişte beş buçuk ve üzeri deprem üretmiş ve yüzeye çıkmış fayları göstermektedir. Daha düşük depremlerde faylar yer altında kırılır, yüzeye çıkmaz. Biz dolayısıyla bunu yüzeyde göremeyiz, bilemeyiz ama yer altında gömülü olarak faylar vardır. Bu olasılık Türkiye'nin her yeri içinde vardır. Üçüncüsü, bazı faylar çok geniş aralıklarla tekrarlanır. Bizim için son on bir bin sekiz yüz yılda deprem oluşturmuş fay diri faydır. Ee, mesela her on beş bin yılda bir, yirmi bin yılda bir deprem üreten bir fay varsa ve onun üzerinden de diyelim ki on iki bin yıl geçmişse bu e, fayı görmeniz, arazide haritalamanız, geçmişte deprem yarattığını belirlemeniz pek mümkün olmaz. Ama bu fayın tekrarlanma süresi dolmuştur. O da sizin ömür süreniz içerisine denk gelir. Sanki yeni fay oluştu gibi zaten olan bir fayı yeni keşfedebilirsiniz ancak.
Ölü fay ifadesi nedir peki hocam?
Şimdi ölü fay ifadesi, bakın Türk dünyadaki dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl ve dört buçuk milyar yıldır da dünya üzerinde faylar var. Şimdi biz e, binalarımızı ve yaşam biçimimizi düzenlemek üzere bazı fayları aktif ya da diri kabul etmemiz lazım. Bazıları ise hareket etmiyordur. Mesela biz binalarımızı yaparken, deprem tehlike haritamızı oluştururken son on bir bin sekiz yüz yılda deprem üretmiş faya diri fay, onun dışındaki faylara ölü fay deriz.
Ama diyelim ki bir nükleer santral yapacaksanız riskin büyüklüğüne orantılı olarak bu on bir bin sekiz yüz yılı geriye doğru otuz beş bin yıla, bazı ülkelerde elli bin yıla, bazı ülkelerde yüz bin yıla kadar geri götürürsünüz. Dolayısıyla bizim, e, yaşam süremiz içerisinde karşılaşma olasılığımız, deprem üretme olasılığı olmayan ya da geçmişte hareket etmiş, bu hareketi milyonlarca ya da yüz binlerce yıl önce sona ermiş faylar bizim için ölü fay. on bir bin sekiz yüz yıldan bu yana deprem üretmiş, gelecekte de üretme potansiyeli olan faylar da diri faydır.
Okan Hocam çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Vakit ayırdığınızı anlattınız. Bilgiler yine her zaman olduğu gibi değerliydi. Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Depremsiz günler diliyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz konuğumuzdu. Bugün depreme ayırdık çünkü on iki, on iki Kasım depreminin yıl dönümüydü. Balıkesir Sındırgı sallanmaya devam ediyor. on yedi binden fazla deprem oldu on Ağustos'tan bugüne bir deprem fırtınası ve yılbaşına kadar da sürmesi öngörülüyor. Ee, tabii söz konusu deprem olunca net bir şey söylemenin mümkün olmadığını belirtiyor uzmanlar. Ama Türkiye bir deprem ülkesi. En net bildiğimiz gerçek bu. Haberlerle devam edeceğiz.